Atayım amına koyayım.
Uğur'um nerede amına koyayım ya?
Bekle bekle. Geliyorum.
Uğur'umun kafaya attım bir tane. Uğur'um düştü mü senin oralara bir şey?
Allah! Oğlum benim amına koyayım.
Ne oldu ya?
<laughs> Ben
10 saniye kaçtım oğlum. Benim bineceğim helikoptere niye missile atıyorsun amına? <laughs> Bak helikoptere bindim, incoming missile dedi amına koyayım, son saniye çıktım. <laughs> Vay öküz amına koyayım.
<laughs>
Vallahi ben ne diyeyim ya.
Aa adam
Evet.
Helal lan.
bıçla vurdum. Gördünüz mü?
Anamını sikim. Bok gibi attım.
<laughs>
Gel al abi. Gel al abi.
Ananı sikerim.
Lan!
Kaçıyor orospu çocuğu, yakalayın. Yakalayın. Yakala yakala orospu.
Hayatım hiç burada da roş kesmedim.
Yanlışlıkla şey yaptık galiba amına koyayım.
Hmm.
Lina burada.
Var. Kaç ben bloklayacağım onu. Dojladın mı şeyde?
<laughs> Dojladım.
Shift'te.
<laughs>
Helal. <laughs>
Aha vurdum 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 vurdum. Rahatsız olmuştur amına koyayım ya.
Evet.
Yok she's got help'miş bilmem ne cart curt. Onu sikeyim.
Allah bismillah. <laughs>
Aa, gel offlane'e gidelim amına koyayım gel.
Gel gel geri gel. Ben gitmemiştim bu arada. Siz ikiniz random iki kişi gittiniz.
Ay sikeyim ya.
Muhtemelen iki support'u ikiniz gittiniz bota, ikimiz geri kaldık burada.
Evet.
Gel offlane'e gittik. Oğlum yine tamam ben geri geldim. Tamam tamam oldu.
Biz iyi miyiz şu an abi?
Sen topta mısın şu an?
Hı hı.
<laughs> Okey tamam. Ben de toptayım.
Ali şans alan
Ceza sahasının içine bak.
yani şans ne bileyim alınmaz, şans verilir genelde yani. Hani.
Aynen öyle.
Ha, bu şans alan mı yoksa şans alan mı?
Muhtemelen şans alan.
Ha, şans alan niye değil peki?
Yani şans alınmaz. Az önce soruyu sen cevapladın birader. Şans verilir.
Ama öyle de belki öyle koydular, bilmiyorlar da bunu.
Birader onu bunu bilmem. Bence şans alan. Şu an daha mantıklı geldi bana. Ben de hep şans alan diye düşünmüştüm. Biz ne konuşuyoruz amına koyayım ya.
<laughs> Alt F10.
<laughs> Ay sikeyim ya.
Çalışmıyor ya, alt F10 çalışmıyor.
Hayır bende çalışıyor.
Penaltı nokta vuracaksın mı ona göre ya? Vurdum.
Vurdum vurdum.
Tam Onunu sikeyim.
Ne oldu?
Ay.
Valko.
Ne oldu?
Amına koyayım. Valkot 10 sene daha kulübümüze imzasını atmıştır.
Gol mü?
Oğlum.
Merhaba, ben Bilgehan Demir. Sizlere bazı uyarılarım var. Tabii biraz da üzgünüm. Neden mi? Çünkü bu hareketleri hala deneyenlerin olduğunu duydum.
Helal oğlum.
Hadi. Hadi. Hadi.
Çok güzel.
Bitirdi. Hadi. Düşman. Vur. Hadi. Hadi amına koyayım.
Ananı siker.
Helal.
2 dakika. Aa, offside, offside, offside. Offside, offside, offside.
Beyler bekle bekle.
Yaklaş abi, yaklaş.
Aynen,
Yaklaş, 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 yaklaş.
<laughs> Şuraya bak.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, o ne?
Bas bas bas.
Herkes yaklaşıyor da pas isteyen yok amına.
Kay kay kay, kır ayağını, kır ayağını, kır ayağını.
Kay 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 kay. Vur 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 vur.
Orospu çocuğu.
Vur vur vur. Bak ileri doğru vur. Vur.
Kafayı yiyeceğim. Amına kodumun çocuğu.
Bu maçlık öyle oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Ama
Ananı
Amına koy.
Yaz lütfen yaz.
Helal oğlum.
Döndü döndü. Nasıl benim numaram da 31? Evet, çok güzel.
Oluyor oluyor.
3 kişi.
<laughs> 3 kişi aynen.
Hadi be Biloy.
Kaleci geldi.
Oha!
Attım. Oy.
Topu al topu. Amına koyayım o kakaya bak.
Amına koyayım. Bu gol bence ikilik sayılsın hatta. Hoca bu benim golcülük şaka mı ya?
Tetem.
Lütfen şu FIFA'yı kapat ya.
Harbiden lütfen ya.
Ses çok geliyor ya.
Ya birader alakası yok onun ya.
Var oğlum ya. Bari o linki at da biz izleyelim amına koyayım.
İmam sende yok mu eksen ya?
Yok.
Zaha ceza alanı içi. Zaha iki oyuncu karşısında. Zaha yerde kaldı Zaha.
Tamam kapattım amına.
Ben o. Ha bak düzeldi.
Ha düzeldi ya. Yapma amına koyayım, yapma ya.
Nasıl şey yapacağımı bilmiyorum. Kimyalayacağımı.
Bu gol Puşkaş'a aday gösterilmeli.
Aman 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 aman.
Dandik kutudan Messi. Dandik kutudan Messi. Aman Allah'ım, dünyanın en iyi ikinci futbolcusu.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Al telefon al bunu kullan.
Oş. Aa. Lan.
Ne oldu?
Oğlum gol oldu.
Oldu mu?
Çektiğin şut gol oldu.
Allah belanı vermesin.
Ne kadar peki? İyi. Şiddeti ne kadar?
Oğlum ne oluyor?
Oğlum bir maça girdim. Sahanın ortasında Haaland.
Resmine bakıp hasretinle yanarım gece olunca, ellerinle astım.
Yok yok. Uçuyordum. Allah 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 Allah.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
<laughs> Kötü toparladı götü.
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım ya.
Araba göt attı.
Allah!
Sikeyim ya. Abi o kadar yakın mıymış oraya?
Lan gitsene oğlum. Ne yapıyorsun amına? Bu ne? Allah aşkına. Allah aşkına ya.
Ki Alonso bir Perez mi amına koyayım ya?
Oğlum vallahi yanlışlıkla oldu ya ve çok yavaştım.
Ne oldu?
Duvara çarptım. Teker.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum. Auto recovery beni düzgün bir yere... Bak yine disconnected dedi ya. Ben buna bir bakayım birazdan.
Ha, safety car girdi. Sen gir pitine.
Gireceğim şimdi hemen. Oğlum ben niye birinciyim? Oğlum ya üf, yok gidiyor. Gidiyor yani.
Allah Allah. Diyor.
Yavaşlıyor diyor. Fuel kalmamış olabilir, yakıt kalmamış olabilir orada falan.
Yakıtım yok zaten.
Ya İbom.
Ne oldu bu benim?
Ya amına koyayım şu savunmayı düzgün yap ya. Vallahi sikeceğim ama.
Oğlum içeri kapattık.
Yarrağımı nasıl içeri kapatma? Bak şimdi içeri nasıl kapatıyorum sana amına koyayım.
<laughs>
Sikerim içerisini ya. Amına koyayım ya.
Ne oldu amına koyayım? Onun avradını. Oğlum ne oldu?
Ya bir şey amına koyayım yok.
<laughs> Amına koyayım nasıl hızlı olabiliyor ya?
Arkadan kafalama gir amına koyayım. <laughs> Amına koyayım ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi gireceğim.
Ay sikeyim ya.
Kafalama gireceğim.
Öyle bırakayım ya.
<laughs> Allah aşkına dur bakayım.
Nerede? Ha.
Çok konuşma Eray'ım. Oha!
Aynı anda bastık. Bu kadar uğraşsak yapamazdık ya.
Açtı kapıyı, açtı kapıyı.
Abi.
<laughs> Adama niye şey attın ama?
Abi basamadım ya.
Oğlum kaç tane vurmam gerekiyor la?
Değişemedim. Bire geçemedim ya.
Sen ne yaptın harbi oğlum? Gelip beni nasıl taradın sen şey yaparken?
<laughs> Adama şey attı kafasına taş atar gibi amına koyayım.
Abi <laughs> şişe at. Abi.
Armor attı kafası.
Adam var, onu da içiyorum. Sağ olasın. Hayır ya, hayır ya. Ya bu şaka değil mi ya?
Mehdi Taremi ne oldu?
Abi bu şaka mı ya?
Ne oldu Mehdi Taremi?
Of, uğraşamam ya.
Bak.
Bak ne olduğunu sana göstereyim gel.
Niko, Gerald McCreary here, calling from the Albany State Correctional Facility.
Hey, Jerry. I heard you've been locked up. I'm sorry to hear that.
We gotta discuss something. I put you on the visitors list here. You come down.
What the fuck? Tamam.
Bilmiyorum. Binecek varsa gelin. Hatta hepimizi alırım ben buradan ya. Gelin.
Allah.
Allah. Tamam, baştan başlıyoruz.
Hayır, bizim...
Amına koyayım ya.
Benim şeye çarptın be İbom. Uçağa çarptın.
Berbat uçağın motorunu çalıştırdı. Amına koyayım ya.
Önüne baksana be.
Amına koyayım, uçağın motoru dönüyormuş amına koyayım.
Dur kaydını alacağım bunu.
Ne bu?
Bak. Yerine bekliyorum. Video çekiyorum.
Çiçeği sularken Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar, yaralıyım yerde kalan sazı kadar.
Saldırarak git neydi?
Ha?
Saldırarak gitme tuşu neydi? X mi? Al. <laughs> Ne oldu?
Ne oluyor ya? Nereye?
<laughs> Kaydı.
Evin arkasında duruyor öyle. Benim buraya gelmen lazım. Diğer adamı öldürsene bana gelip.
Geleceğim Kaan.
Burası safe şu an. Helal be.
Yedim ikisini de.
Sen var ya adamsın.
Yalnız bir game play yapmışım Kaan'ımı görme.
Ah be.
Heh, geldi mi?
İbon bu ne?
Gelmedi amına.
Bu ne amına koyayım?
Oğlum bu ne?
Oy çok korktum amına koyayım ya.
Balina amına koyayım.
Ananı sikeyim, anlık aksiyete, megalofobi, götten cart curt.
İskeledeki balina amına koyayım.
Babacıma hepsi amına koyayım vurdu bana bir anda. Kaynağına götürdük mü tamam.
Ben de şuraya bir çıkayım.
Ananı sikerim İbom.
Oy.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Arkadan saldırdı, Hüseyin'i sürüklüyor amına koyayım.
Senin ananı sikerim ha.
Onu görmedim.
Şey...
İbom story atmış da çok kötü bir story ya. O da enkaz altında kalmış o da.
Hayvanı havada vurduk amına koyayım.
Yapma ya. Paşa.
Vallahi.
Yani.
Öldünüz mü?
Öldük, silindi. Öyle yani.
<laughs>
Ah!
Talihsiz bir an yaşadık.
Oğlum yine vurdum. <laughs> Yine vurdum.
Neyi vurdun?
<laughs> Uçan kuşu vurdum. Bendeki bu ayım çantareste yok.
Atıyorum.
Oha o ne lan?
Ne oldu lan? Düştüm amına koyayım.
Sen düştün. Oğlum şey bir tane deniz fenerine takıldın amına koyayım.
Onursunu sikeyim, nereden çıktık şuna bak.
Oha dağdayız amına.
Ha yok lan, dağda değil aslında ama.
Neredeyiz?
Anasını amındayız. Dağda dağda.